Hepimiz öleceğiz, ahirete gideceğiz. Namazsız, abdestsiz cennete girilemez. Kabir azabından kurtulunamaz. Evvelü mâ yus'elü anis-salâh. Kabirde ilk sorgu sual olunacak amel namaz. Herkes bizi terk edecek. Ana, baban, karın, kocan bırakacak, evine gidecek. En fazla bir Bakara suresi okunacak kadar durmak sünnet, onu bile durmaz. Definden sonra döner gider. Beni şimdi çok sevenler var. Canımı veririm diyenler var. Var. Samimi olduklarını da düşünüyorum. Hep çoluk çocuğum da göya seviyorlar işte, Allah mübarek etsin. Ya beni şimdi mezara bugün koysaydılar, bu gece benim yanımda kim kalacaktı ya? Ya git işine. Onun için kabire bizimle inen amellere bakalım.